Sayın Yiğitel, sizle devam edelim. Aslında dünden itibaren takip ettiğimizde Antalya'da, Manavgat'ta başlayan noktalarda Antalya Büyükşehir Belediye Başkanı ile konuştuğumuzda Sayın Muhittin Böcek hiç hayatımda böyle bir yangın görmedim ifadesini kullanmıştı. Çok da ürkütücü gelmişti ilk başta. Farklı farklı noktalarda çıkışı ve bu denli büyük oluşu, yerleşim alanlarına ilerleyişi bugünle de böyle yansıdı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Sabotaj olma ihtimalini akıllara getiriyor mu?
Yani şöyle Muhittin Böcek şey dedi, aynı anda 4 yerde ben işte 27 yıllık yöneticiyim, ilk kez böyle bir şey görüyorum diye. Şimdi burada aynı anda 4 yerde olması ciddi bir şüphe. Onun dışında aynı anda farklı bölgelerde de yangınlar çıktı. Çok şükür onların birçoğu kontrol altına alındı. Ama sonuç itibariyle bir ihtimal olarak bir sabotaj ihtimali üzerinde duruluyor. Ben yayın öncesi de yetkililerle konuştum uzun uzun, hani hem oradaki son durum hem ekipman sayısı anlamında ne yapılıyor, ne ediliyor, kriz nasıl yönetiliyor falan. Birçok bilgi verdiler ama özellikle şeyi sordum, sabotaj meselesini. Dedikleri şey şu, yani sabotaj olduğuna dair bir net istihbarat bilgisi henüz yok.
Çok erken diye ama kuşku duyuluyor değil mi?
Soruşturuluyor. Evet, evet. Kuşku olarak var. Evet, evet, evet. Yani savcılık ve polis buna dair zaten araştırmasını sürdürüyor. Bir sabotaj var mı? Yani sabotaj derken de terör amaçlı bir sabotaj.
Şunu mu diyoruz o zaman Sayın Yiğitel?
Kastedilen bu. Yani
Kesin diyemeyiz. Bunu söylemek için çok erken ama güçlü bir ihtimal.
evet, evet.
Güçlü bir ihtimal diyebilir miyiz?
Aynen öyle. Aynen öyle. Evet, evet, evet. Yani terör amaçlı bir sabotaj ihtimali üzerinde duruluyor. Henüz buna dair çok somut bilgi yok. Fakat araştırıyoruz. İkinci ihtimal de aşırı sıcaklarla birlikte dikkatsizlik sonucu. Yani bu ihtimale de bakıyoruz diyor. Çünkü yaz dönemlerinde hani belirli dönemlerde bu tür tehlikeler görüyoruz ama bu kez daha büyük ve aynı anda dört yerde olunca tabii kuşku daha da artıyor. O bakımdan bu ihtimaller hesaplanıyor tabii. Yani bir terör amaçlı bir sabotaj ihtimali. Çünkü hani sabotaj deyince birçok şey düşünülebilir ama burada düşünülen şey daha çok terör amaçlı bir sabotaj. Yani bir terör örgütünün sabotaj yapmış olabilme ihtimali üzerinde duruluyor. Şimdi Birçok yerde kontrol altına alınıyor dediler. Şu ana kadar işte 3 uçak, 38 helikopter, 472 tane arazöz. Yani arazöz dediğimiz bu işte su tankerlerinin takviye edildiği şeyler, yangın söndürme araçları ve 4000 personel toplamda görev alanlar. Fakat bu sayı yani takviye de edilebiliyor. Özellikle 4000 personel meselesi ihtiyaç doğdukça da artırılabiliyor. Söndürmede en fazla güçlüğün çekildiği şey rüzgar. Rüzgar arttığı anda az önce zaten arkadaşımız da anlattı, rüzgar geldiği anda birden parlıyor, tekrar artıyor diye. Onların da söyledi, rüzgar bu işi çok güçleştiriyor. Fakat hani sonuç itibariyle bir şekilde öyle ya da böyle hepimiz seferberiz dedi. İşte Tarım Bakanlığı yetkilileri, Bakan Bey orada. Onun dışında Dışişleri Bakanı Sayın Çavuşoğlu Antalya kendi bölgesi olduğu için orada. Kültür Turizm Bakanı orada. İşte yarın Ulaştırma Bakanı'nın oraya gideceği ifade edildi. İçişleri Bakanı'nın oraya gitme ihtimalinden söz ediliyor. Bütün kurumlar eşgüdümlü çalışılıyor deniyor. Fakat dediğim gibi eğer bunu bir sabotaj sonucu, terör amaçlı bir sabotaj olduğu sonucu ortaya çıkarsa hakikaten yani bu affedilmez bir ihanet.
Hangi biri affedilecek Sayın Yiğitel?
Çünkü
Sadece orman yangınlarını mı konuşalım?
tabii.
Hangi birini yutacak bu ülke? Şimdi Sayın Sevinç'e de dönmek istiyorum.
Doğru, doğru.
Siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Böyle bir ihtimal var mıdır? Farklı farklı noktalarda aynı anda çıkması. Şunu anlarım. Bir anda büyüyen bir yangın kontrol altına alınamamış olabilir. Ama farklı ilde, farklı lokasyonlarda olması biraz düşündürücü gibi duruyor Sayın Sevinç. Siz nasıl okuyorsunuz?
Göksu Hanım, kesinlikle öncelikle teşekkür ediyorum. Bu şimdi Sayın Bakan'ın bu akşam saatlerinde attığı iki tane tweet okuyacağım size. Yani saat 17.10'da bugün 65 saat önce attığı tweetler. Türkiye geneli 28-29 Temmuz tarihlerinde, yani dün ve bugün 17 ilimizde, 17 ilde 58 orman yangını meydana gelmiştir diyor. 17 ilde 58 orman yangını 2 gün içinde, dün ve bugün. Bu yangınların 38 tanesini kontrol altına aldık.
Şöyle.
20 tanesi ne yeni müdahale ediyorlar. Şöyle diyor Sayın Bakan ikinci tweetinde: Adana, Antalya, Kayseri, Kütahya, Mersin, Muğla, Osmaniye olmak üzere 7 ilde toplam 20 yangını kontrol altına alma çalışmalarımız devam ediyor.
Evet.
Yangınları kontrol altına almak için 2 İHA, insansız hava aracı, 3 uçak, 38 helikopter, 1 insansız helikopter, 680 arazöz ve 4000 personelimiz görevde diyor. Şimdi ben bu yani bir vatandaş olarak tüm bu işte yangınları söndürmek için çaba gösteren hem bu görevlilerimize hem silahlı kuvvetler mensuplarımıza hem vatandaşlarımıza, gönüllü vatandaşlarımıza, biraz önce Tugay da anlattı o şeyden, Bodrum'dan hakikaten müthiş bir şey var, dayanışma var vatandaşlarımızda. Gönüllü olarak yangın söndürme görevini yürütmekte olan görevlilere yardıma koşmuşlar. Hakikaten büyük bir fedakarlık var. Teşekkür ediyorum. Ama şimdi burada sorulması gereken sorular var Göksu Hanım.
Nedir o sorular?
Şimdi elbette sabotaj olma ihtimali çok yüksek. Yani 2 gün içinde 57 ayrı noktada, 17 ilde 58 ayrı noktada yangın çıkıyorsa bu hani hava sıcaklıklarına ya da işte doğal duruma bağlamak bunu biraz zor. Hani hayatın doğal akışına aykırı. Yani neden geçen hafta 3 yangın, 5 yangın çıkmadı? Yani neden son 2 günde 58 yangın çıktı?
Ya da Türkiye ilk defa mı bu kadar sıcak havayla karşı karşıya sorusu da gelir değil mi insanın aklına?
Ve bu yangın ya o da akla gelir, o da akla gelebilir ama ya son
Bir de aynı saatte var.
Aynı saatte
2 gündür yok ki hani
Aynı saatte var.
bir de işte saatler de peş peşe başlıyor.
bu yoğun sıcaklar. Evet, yani son 2 gündür yok yani bu yoğun sıcaklar. Daha önce de hani işte son 2-3 haftadır Türkiye çok yoğun sıcaklar altında.
Evet. Antalya'daki dördü aynı yerde, aynı anda da.
Aynı anda, aynı saatte.
Şimdi şöyle garip bir,
Evet.
evet, enteresan yani hakikaten sabotaj olma ihtimali çok yüksek. Yani Melike'ye katılıyorum orada. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Bakın 3 tane uçak diyor Sayın Bakan tweetinde. Ve biraz önce CNN Türk muhabiri Tugay'a özellikle sordum Bodrum'da hani olay yerinde hava araçları bu saatte var mı diye. Tabii maalesef gece karanlık olduğu için hava araçları çalışamıyor. Ama Sayın Bakan 3 uçakla bu 20 ayrı yangını kontrol altına almaya çalışıyoruz diyor. 3 uçak, 38 helikopter vesaire. Şunu biliyoruz. Bakın Türkiye her orman yangınında şunu tartışıyor. Türk Hava Kuvvetleri, pardon özür dilerim, Türk Hava Kurumu, Türk Hava Kurumu'nun bu konuda yani Türkiye'de orman yangını söndürme konusunda olağanüstü bir tecrübesi var.
Türk Hava Kurumu.
2019 yılına kadar, bakın ülkemizde 2019 yılına kadar yani 2 yıl öncesine kadar, 3 yıl öncesine kadar Türk Hava Kurumu orman yangınlarında hemen müdahale ediyordu. O uçaklarıyla, deneyimli pilotlarıyla, işte deneyimli altyapısıyla ve orman yangınları çok daha hızlı belki söndürülüyordu. İşte en azından bir şeyimiz vardı, bir deneyimimiz ve bir tecrübemiz vardı. Hemen öyle müdahale ediliyordu. Şimdi şu anda, bakın şu anda 3 uçakla 20 yangına müdahale edilirken Türk Hava Kurumu'nun 5 yangın söndürme uçağı, Türk Hava Kurumu'nun 5 yangın söndürme uçağı hangarlarda bekliyor.
Göksu Hanım. Sayın Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, bu Türk Hava Kurumu'nun bu imkanlarını neden Türkiye'nin hani ciğerleri yanarken göreve çağırmıyor? Acaba Türk Hava Kurumu 2019 yılına kadar orman yangınlarında büyük bir deneyim elde etmiş ve müdahale ederken, işte görev yaparken 2019'dan bu yana Türk Hava Kurumu'na bu görev neden verilmiyor? Bunun arkasında acaba ideolojik bir saplantı mı var? Ben bunu bir vatandaş olarak merak ediyorum. Eğer şu anda <clears throat> Türk Hava Kurumu'nun hangarlarında, şu anda Türk Hava Kurumu'nun hangarlarında 5 adet orman yangını söndürme uçağı bekliyorsa
Sayın Sevinç, reklama gitmem gerekiyor.
Onlar kullanılamıyor.
yazıklar olsun.
Şaban Bey kullanılamıyor teknik
Yani o
Şimdi Sayın Yiğitel de size cevap
nedenle.
uçakları
vermek istiyor. Reklama gideceğim.
Evet, ben bunu bakanlığa sordum.
Ama şu anda izleyicilerimiz ekranda gördükleri görüntü de Marmaris İçmeler'den. Canlı görüntüler geçiyor Demirören Haber Ajansı. Hakikaten içimiz yanıyor. Marmaris'in o yemyeşil doğasına gidenler bilir. Zaman zaman görüntülerde, turistik alanda da çokça kullanılır o fotoğraflarda. Türkiye'nin ciğerleri yanıyor. Birazdan konuşacağız, tartışacağız. Çok kısa bir ara. Kalmıştık aslında. Sayın Yiğitel de kendisine cevap vermek istiyordu. Yangına müdahale noktasında. Buyurun Sayın Yiğitel.
Evet, şimdi Şaban Bey'in söyledikleri Türk Hava Kurumu ile ilgili tartışılan durum var. Ben bunu Tarım Orman Bakanlığı yetkililerine sordum. Yani böyle yoğun bir şey var. İşte kullanılmadığı Türk Hava Kurumu'ndan diye. Fakat söyledikleri şey şu: özellikle Türk Hava Kurumu'nun 2019'da satın aldığı Kanada menşeli 9 adet CL-215 amfibik uçak kurum yönetimince geçmiş yıllarda bozulan uçaklar için parça temininde kullanılmış. Yani almışlar, işte onu parça teminde kullanılmışlar ve atıl hale gelmiş. 9 adet CL amfibik uçak, onlardan sadece 3 uçak kalmış. Yani 6 tane uçağın parçalarını diğer 3 uçağa monte etmişler ama o 3 uçağın da ciddi sorunları var. Motorda ciddi sorunları var. Geri kalanlar da özellikle söyledikleri, onlar da şöyle 1960, bir yanlışlık yapmamak adına bilgilerime de bakıyorum. Çünkü bunlar önemli şeyler. Şimdi Türk Hava Kurumu'nun envanteri de Şaban Bey'in söylediği. Onun dışında 1960'tan kalma 215 piston motorlu eski uçaklar var.
Onlar da kapasiteleri düşük ve riskleri çok büyük. Yani o pilotları yangında işe yaramayacakları gibi pilotları da riske edebiliriz diyorlar. Şimdi burada sorulması gereken soru şu. Mesela bu 9 tane Kanada'dan alınan uçak, siz diğer 3 uçağı tamir etmek için niye diğer 6 uçağın parçalarını alıp ona monte ettiniz? Neden Türk Hava Kurumu'nun parası varken bunları modernize etmediniz? Türk Hava Kurumu'nda birçok tartışma üzerine zaten biliyorsunuz Ekim 2019'da kayyum atandı. Ve Türk Hava Kurumu bir vakıf. Yani devlete ait bir kurum değil, bir vakıf orası. Kayyum atandı. Sırf bu usulsüz işlerden dolayı. Ve Türk Hava Kurumu bunların cevabını veremedi. O yüzden de Türk Hava Kurumu'nda uçaklar ambarda bekliyor falan, yok böyle bir şey. O uçakların hepsinin atıl olduğunu söylüyor Tarım Bakanlığı. Yani parçaları eksik. Uçabilecek kapasitede olan 3 tane, onların da motorlarında sorun var ve ciddi riskleri var diyor. Yani eski taşıma kapasiteleri son derece düşük. Motorlarında sıkıntı var. Hem pilot hem çevre için tehlike arz ediyor. O yüzden onları kullanmak yerine şu anda ben az önce de rakamı verdim. 3 tane uçak zaten kullanılıyor. Sorunsuz bir şekilde. 38 tane helikopter kullanılıyor.
O üç uçak ama o üç Melik, o üç uçak Türk Hava Kurumu'nun uçakları değil. Onu hani yanlış anlaşılmasın. Ya Türk Hava Kurumu'nun uçakları değil, özel şirketten bu yangın söndürme için devletin kiraladığı uçaklar bildiğim kadarıyla. Ve onlara Göksu Hanım devlet yani AKP iktidarı yangın garantisi vererek, yani hani geçiş garantisi veriliyor ya bu şey köprülerden ve otoyollardan geçiş garantisi veriliyor. Onun gibi bu kiraladığı yangın söndürme uçaklarına da orman yangını garantisi vererek sözleşme imzalamışlar. Yani yılda şu kadar saat orman yangını söndürmeyi garanti etmişler. Öyle bir sözleşmeyle bu üç uçak kiralanmış. O da işin ayrı bir hani skandal boyutu. Zaten burada işte hani bu konuda yani Türk Hava Kurumu gibi
Şimdi bu noktaları konuşuruz Sayın Sevinç. Aslında bu işin ikinci kısmı mı diyelim, sonraki kısmı mı? Orada çok ciddi bir mücadele veriliyor. Ben bunları konuşmanın hani ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu da bilmiyorum ama canla başla mücadele eden bir ekip var.
elbette elbette elbette.
Şimdi oradaki ekibi de böyle yıldırmadan kahramanca bir mücadele veriliyor. Herkesin ciğeri yanıyor bu noktada. Nasıl tamir edebiliriz, bunları konuşmak istiyorum. Ya da bu sabotajsa kim yapmış olabilir? Çünkü önemli bir noktanın altına değiniyoruz. Burada kalmak istiyorum. Diğer konuklarımla